Libya 42 yıl boyunca onun yönetimi altındaydı. Albay Muammer Kaddafi, memleketi Sirte'de bir kanalizasyonun içinde ağır yaralı halde yakalandı. NATO'nun hava saldırısından sağ kurtulduktan sonra bir grup destekçisiyle birlikte işte şu anda gördüğünüz kanalizasyonda saklanmaya çalışıyordu. Ama artık hiçbir yer güvenli değildi. Kısa süre içinde muhalif savaşçılar tarafından bulundu, yakalandı ve o anlarda öldürüldü. Ancak o gün tam olarak neler yaşandığı hala birçok soru işareti barındırıyor. GZT olarak Kaddafi'nin son 48 saatinde neler yaşandığını özel olarak hazırladığımız 3 boyutlu modellemeler eşliğinde ve daha önce hiç görmediğiniz sahnelerle bu videoda adım adım anlatacağız. Hazırsanız tarihin o anlarına birlikte tanıklık edelim. 2011 yazı. Libya'nın başkenti Trablus düşmek üzereydi. Muammer Kaddafi ve adamları başkentte sonuna kadar direndi. Ona bağlı askerlerle silahlı gruplar arasında yaşanan çatışmalar oldukça şiddetli geçiyordu. Eski Libya lideri, oğlu ve korumaları başkentteki karargahları olan Babül Aziziye'deki toplantı odasında bir araya gelmişlerdi. Bundan sonraki hayatlarının gidişatını belirleyecek olan bir karar almak zorundalardı.
الميليشيات وصلت إلى أبواب المدينة. القصف يزداد شدة شيئا فشيئا.
Kaddafi'nin oğlu Mutassım, konvoy tez vakitte yola çıkmalı ama herkes farklı yönlere dağılmalı. Silahlı milisler bizi bir arada bulmamalılar diyordu. Kaddafi ise Sirte'ye gideceğim, orada doğdum, bitecekse her şey orada bitsin diye düşünüyordu. Silahlı gruplar şehirde ilerleme sağladıkça Kaddafi yavaş yavaş kaçış planlarını hayata geçirmeye başladı. O sırada NATO'nun savaş uçaklarının sesleri de duyuluyordu. 28 Ağustos'ta şehir tamamen grupların kontrolüne geçince Kaddafi diğerleriyle birlikte konvoylar halinde başka bir yere kaçmak zorunda kaldı. İşte o gün 42 yıllık iktidarın kalbi olan bu karargahın duvarları arasında bir dönem sessizce sona eriyordu. Ertesi gün Kaddafi ve beraberindekiler bir daha asla başkente dönemedi. Farklı yönlere dağılanlar oldu. Ancak Kaddafi yönünü dünyaya geldiği şehir olan Sirte'ye çevirdi. Yanında oğlu Mutassım, kişisel koruma şefi İzzettin Hançiri, özel şoförü Hammad Mesud, güvenlik danışmanı Mansur Dav ve birkaç koruma daha vardı. Başlangıçta Kaddafi ve diğer üst düzey isimler Sirte'nin merkezinde saklandı. Ancak çatışmalar daha da şiddetlenip şehirde yoğun bombardıman artınca sürekli ev değiştirmek zorunda kaldılar. Nihayet Sirte'nin batı yakasındaki ikinci bölgeye çekildiler. Mansur Dav, silahlı güçler şehri kuşatmaya başladıkça Kaddafi ekibinin içinde bulunduğu koşulları işte şöyle anlatıyordu. Kaddafi günlerinin çoğunu Kur'an okuyarak ve dua ederek geçiriyordu. Dünya ile bağlantısı tamamen kopmuştu. Ne televizyon vardı ne de haberleri takip edebiliyorduk. Sadece uydu telefonuyla dış dünyadan bilgi almaya çalışıyorduk. Bu da sınırlıydı. Bazen haber kanallarını izleyen kişilere ulaşıp ne olup bittiğini soruyorduk.
ماذا في الأخبار؟ طرابلس، هل سقطت العاصمة بالكامل؟
انقطعت الإشارة مرة أخرى.
Ekibin Kaddafi'yi koruması dışında hiçbir aktif görevi kalmamıştı. Dav'a göre zaman uyuyarak ve uyanık kalmaya çalışarak geçiyordu. Savaşın idaresi ise Kaddafi'nin oğlu Mutassım'ın elindeydi. Diğerleri de yalnızca güvenliğini sağlamak üzere Kaddafi'ye eşlik ediyordu. Günler geçtikçe durum daha da kötüleşti. Şehirde boşaltılan evlere yerleşiyorlar, birkaç günde bir yer değiştiriyorlardı. Zaman zaman çevrelerinde hala yaşayan birkaç aileye rastlasalar da kentte çoğu ev terk edilmişti. Hareket ederken bir ya da iki araba kullanıyorlardı. Biri grup üyelerini kalacakları yere bırakıyor, diğeri ise arkada kalanları taşıyordu. Ancak sığındıkları evler çoğu zaman silahların hedefi haline geliyordu. Silahlı gruplar tarafından havan topları ve Grad füzeleriyle vuruluyorlardı. Bu saldırılarda 3 koruma yaralanmıştı fakat çevrede onları tedavi edecek doktor bile yoktu. Zaman ilerledikçe Kaddafi'nin ruh hali de kötüleşmeye başladı. Özellikle elektrik kesintileri, iletişimin tamamen kopması ve televizyon izleyememek onu öfkelendiriyordu. Yanına uğrayanlar onun saatlerce şöyle sitem ettiğini anlatıyordu.
لماذا لا توجد كهرباء حتى الآن؟ لماذا لا يوجد ماء؟ لماذا لا تصلنا أي أخبار؟
Arkadaşlarına korkanların ayrılabileceğini ama kendisinin asla kaçmayacağını söylüyordu. Komşu ülkelere sığınmanın onları zor duruma sokacağını düşündüğü için kendi vatanında ölmeyi tercih etmişti. Sirte'de ya da doğduğu yer olan Cerf kasabasında ölme fikrine artık tamamen ikna olmuştu. Günler, haftalar kaçmakla geçiyordu. 19 Ekim gecesi. İkinci bölgeye yönelik bombardıman neredeyse durmaksızın sürüyordu. Grad füzeleri ve ağır topçu atışları adeta gökyüzünden tepelerine yağıyordu.
لا يمكن أن يستمر هذا الوضع. يجب أن نغادر من هنا قبل الصباح.
Mutassım durumun artık sürdürülemez olduğunu anlamış ve geride kalanların toplanıp sabah saatlerinde kaçmasını organize etmişti. Şehirde hala direnen son silahlı güçler ve yaralılar bir araya getirildi. Ayrıca sivil olduğu bilinen birkaç kişi de gruba katılmıştı. Kaçmak için yeni bir plan daha yapıldı. Ama asıl soru nereye gidileceğiydi. Bundan sonra ne yapacaklardı?
نحن مستعدون، لكن المدنيين لم يأتوا بعد.
كان يجب أن نغادر قبل الساعة 8 صباحا، لكن قد يكون الأوان قد فات الآن.
Mutassım'ın asıl hedefi sabaha karşı 3.30 veya 4 gibi hareket etmekti. Ancak yaralıların taşınması ve sivillerin organize edilmesi beklenenden uzun sürdü. Saat 8'i gösteriyordu. Sonunda konvoy yola çıkabilmişti. Gecikmeler sebebiyle konvoy zamanında kaçma avantajını kaybetti. 50 araçlık konvoyda 250 kişi vardı.
Araçların çoğu 4x4 pick-up'lardı. Ağır mühimmat ve silahlarla donatılmışlardı. Bazılarına makineli tüfekler ya da uçak savar silahları monte edilmişti. Başlangıçta konvoy batıya doğru sahil boyunca ilerleyerek terk edilmiş konut bölgelerinin içinden gizlice geçmeye çalıştı. Ancak kısa süre sonra karşılarına silahlı gruplar çıktı. O anlarda çatışmalar yaşandı. Bu olayların ardından şehrin güneyine doğru giden ana yola ulaşmayı başardılar. Fakat tam açık alana çıktıklarında havadan ateşlenen bir füze saldırısına uğradılar. Mansur Dav'ın anlatımıyla olay şöyle gerçekleşti. Kaçarken savaş uçakları bizi hedef aldı. İki kez saldırdılar. Füzelerden biri aracımıza isabet etmedi ama yanımızda patladı. Patlamanın şiddetiyle aracın hava yastıkları açıldı ve ben de şarapnel parçalarıyla yaralandım. Bu saldırıdan sonra konvoy ana yolda ilerleyemeyeceğini anlayınca batıdaki toprak yollara saptı. Ama kaçmak yine de mümkün değildi. Ortada sıkışmış gibi hissettiler. Karşılarında Misrata silahlı gruplarına ait bir üs vardı. Ayrıca havada hala savaş uçakları ve insansız hava araçları hedef arıyordu. Konvoydakiler teslim olmayı reddetti. Üssün önündeki engelleri aşmak için doğrudan saldırıya geçtiler. Üs komutanı Halid Ahmet Raid'e göre konvoy üsse doğru hareket edip kapıya doğru RPG ateşledi. Ardından otomatik silahlarla saldırdılar. Üstekiler de ateşe karşılık verdi. Konvoydakilerin bir kısmı üsse dolambaçlı yollardan yaklaşmaya çalıştı. Ana yolun altındaki tünelleri kullanarak üsse ulaşmaya kalktılar. O anlarda konvoy uçak savarlarla hedef alınıyordu. Kaddafi'nin konvoyu giderek daha fazla kuşatılıyordu. Tepelerinde uçan NATO savaş uçakları sabah 8.30 sularında Sirte semalarında hedef arıyordu. Alçak irtifadan 2 adet GBU-12 tipi 500 kiloluk bombayı konvoyun üzerine bıraktılar. Patlama sonrasında oluşan şarapneller araçlara ve içindekilerin üzerine yağmur gibi yağdı. Araçların üzerinde bulunan mühimmat da patlayınca özellikle patlama merkezine yakın araçlarda bulunanlar feci şekilde can verdi. Olay yerinde onlarca kişi hayatını kaybetmişti. Olay sonrası tamamen imha olmuş 14 araç tespit edildi. Ölenlerden 28'i yanması sebebiyle tanınmaz hale gelmişti. Geri kalan 25 kişinin ise ya bombaların şarapnel etkisiyle ya da patlayan mühimmatın etkisiyle hayatını kaybettiği anlaşıldı. Bu kaçış girişimi Kaddafi ve ekibinin Sirte'deki son umutlarının da sona erdiği anlardan biriydi. Tüm bunlara rağmen Kaddafi ve çok yakın çevresi saldırıdan kurtulmayı başardı. Yakınlarındaki terk edilmiş villalara sığındı. Ancak burası da hedef alınıyordu. Kısa süre içinde villa çevredeki silahlı gruplar tarafından ağır ateş altına alındı. Olayın canlı tanıklarından biri olan eski Libya Savunma Bakanı Ebubekir Yunus'un oğlunun aktardığına göre NATO saldırısından sonra hayatta kalanlar iki binaya sığınmaya çalıştı. Mutassım konvoyun ön tarafındaydı ve yaralanmış halde bulundu.
Villaların girişindeki küçük bir nöbetçi kulübesinde Muammer Kaddafi bir kask ve kurşun geçirmez yelek giymiş, belinde bir tabanca ve elinde bir otomatik silahla saklanıyordu. Mansur Dav, Kaddafi ve Ebubekir Yunus'u alarak başka bir binaya götürdü. Ancak burada yalnızca birkaç dakika kalabildiler. Mansur kısa süre sonra geri dönüp tüm araçların yok edildiğinin haberini verdi. Bu sırada villa yoğun ateşe tutuldu. Hayatta kalanlar dışarıdaki beton blokların arasında ailelerle ve kalan korumalarla birlikte saklanmaya çalıştı. Bu kısa süre içinde Mutassım 8 ila 12 kişilik bir grupla yolu açmaya karar verdi. Babasına dönerek buradan çıkış yolu bulmaya çalışacağım deyip yola çıktı. Villaların dışında beton blokların arasında köşeye sıkışan Kaddafi ve yakınları için o an başka bir kaçış planı daha yapıldı. Mansur Dav yaklaşık 100 metre ötede bulunan ana yolun altındaki bir kanalizasyona koşmayı ve karşıdaki çiftliklere ulaşmayı önerdi. Kaddafi, Mansur Dav, Ebubekir Yunus, iki oğlu ve 6-7 koruma açık bir arazide koşarak kanalizasyona ulaştı. Sürünerek kuzey-güney yolunun batı tarafına geçmeye çalıştı. Ancak karşıya çıkar çıkmaz silahlı gruplar tarafından hemen fark edildiler. Kaddafi ve çevresindekiler kanalizasyonun sonunda saklanırken hemen yukarıdaki yolun üzerinde pozisyon alan milislerle korumalar arasında çatışma başladı. Yolun üzerindeki gruplar hedef haline gelince Kaddafi'nin korumalarından biri birkaç el bombasını yukarı doğru fırlattı. Görgü tanıklarının anlattığına göre fırlatılan 3. el bombası betona çarpıp geri sekerek Muammer Kaddafi ile Ebubekir Yunus'un arasına düştü. Korumalardan biri bombayı yeniden fırlatmaya çalıştı. Ancak bomba tam da o sırada patladı. Koruma patlama sonucu kolunun bir kısmını kaybetti. Şarapnel parçalarının isabet ettiği Ebubekir Yunus yere yığıldı. Aynı patlama Kaddafi'yi de yaraladı. Başının sol tarafına şarapnel isabet etmişti. Kanlar içindeydi. Mansur Dav da yerde hareketsiz yatıyordu. Bir koruma da ölmüştü. Olay yerinde hayatını kaybedenlerden biri de Ebubekir Yunus'tu. Üzerinde koruyucu yelek ve kask olmasına rağmen şarapnel yaralanmaları sonucunda öldü. El bombasının patlamasıyla her şey değişti. Artık Libya liderini koruyacak kimse yoktu. Silahlı gruplar hızla ana yoldan aşağı inerek Muammer Kaddafi'yi kanalizasyon borusunun orada canlı ele geçirdi. Kalabalıktan biri onu öldürmeyin diye bağırıyordu.
أبقوه حيا، إياكم أن تطلقوا النار.
Ağır kan kaybeden Kaddafi'yi konvoyun içinde bulmayı beklemiyorlardı. Silahlı gruplar için bu durum büyük bir sürpriz oldu. Çünkü o dönemde Sirte'deki hemen herkes Kaddafi'nin şehirde olduğundan habersizdi. Daha sonra bir kamyonetin ön kısmına oturtuldu. Oradan düştükten sonra milisler saçlarını çekerek ve vurarak adeta linç girişiminde bulunuyordu. Kaddafi'nin kafasındaki şarapnel yarasından yoğun şekilde kan akıyordu. Onu ana yola doğru sürükleyen milislerden biri elindeki süngüyü saplayıp daha da yaralanmasına neden oldu. Etrafını saran savaşçılar onu yumrukluyor, tekmeliyor ve dövüyordu. Kalabalığı kontrol etmek imkansızdı.
Birçok kişi fevri hareket ediyordu. Milislerden birinin Kaddafi'nin eşi Safiye 1970 yazılı evlilik yüzüğünü çaldığı belirtiliyor. Hatta arkadaşları da milise sakın bunu kimseye verme, gelecekte 1 milyon dolardan fazlaya satarsın diyor. Olay anında bölgede bulunan Misrata'nın Doğu Kıyısı Tugayı'nın komutanı Halid Ahmet Raid, durumun tamamen kontrolden çıktığını itiraf etti. Çünkü yakalanma anı tam bir kaos sahnesiydi. Raid'in anlattıklarına göre milislerden oluşan bir grup Kaddafi'yi bölgeyi tararken bulmuştu. Yanında yaklaşık 15 savaşçı vardı. İçlerinden biri yaralılar için yardım çağrısında bulundu. Ebubekir Yunus, Mansur Dav ve Abdülnavi Dav da Kaddafi'nin yanındaydı. Ağır yaralı Ebubekir Yunus kısa süre içinde hayatını zaten kaybetmişti. Mansur Dav ise sağ olarak yakalanıp üsse götürülmüştü. Sonunda Kaddafi'yi bir ambulansa taşıyıp Misrata'ya doğru yola çıktılar. Neredeyse çıplak ve bilincini kaybetmiş şekilde ambulansa götürülmüştü. Ya ele geçirildiği sırada silahtan ateşlenen mermiyle ya da yakalandığı yerden ayrıldığında zaten ölmüş olabileceği ifade ediliyor. Misrata'ya en az 2 saat süren yolculuktan sonra vardıklarında Kaddafi'nin kesin olarak ölmüş olduğu anlaşıldı. Cesedinin görüntüleri televizyonlarda hızla yayıldı. Yakından görenlere göre kafasının yan tarafında kurşun deliği, yüzünde büyük bir morluk ve çizikler vardı. Tam olarak nasıl öldüğü hala netliğe kavuşmadı. Bingazi'den gelen bazı milisler, Misratalılarla Kaddafi'nin nereye götürüleceği konusunda çıkan bir tartışmada vurulduğunu iddia ediyor.
ما تفعلونه بي حرام. أنتم ترتكبون إثما يا أبنائي. أنا والدكم. هذا لا يجوز. ألا تعرفون ما هو الحرام؟
Bir süre sonra Kaddafi'nin cesedi sergilenmeye başlandı. İnsanlar akın akın onu incelemeye geliyordu. Kimileri geçmişin hesabını sormak, kimileri ise sadece o ana tanıklık etmek ister gibiydi. Kaddafi'nin cesedi bir süre sonra kokmaya başladı. Ama bu bile sergilenmesini durdurmadı. Kalabalık hala fotoğraf çekmek için sıradaydı. Bu son görüntüler Libya tarihinde derin bir iz bıraktı. Kaddafi, oğlu Mutassım ve Ebubekir Yunus'un cesetleri mezarlarının bir toplanma yeri haline getirilmemesi için çöle gömüldü. Ve böylece 42 yıllık Kaddafi yönetimi son buldu. Devrik lider Beşar Esed'in ardından Muammer Kaddafi'nin de son anlarını 3 boyutlu çalışmamızla sizlere aktardık. İçeriğimizi İnsan Hakları İzleme Örgütü, The Guardian ve El Cezire gibi kaynaklarda yayınlanmış haber ve röportajlara dayandırdık. Sizce sırada hangi tarihi figürün son anlarını anlatalım? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz.
Libya 42 yıl boyunca onun yönetimi altındaydı. Albay Muammer Kaddafi, memleketi Sirte'de bir kanalizasyonun içinde ağır yaralı halde yakalandı. NATO'nun hava saldırısından sağ kurtulduktan sonra bir grup destekçisiyle birlikte işte şu anda gördüğünüz kanalizasyonda saklanmaya çalışıyordu.